Bırak. Kıvırcık bravo, vallahi sen bu işi biliyorsun. Aferin. Şimdi çok bilmişle Şirin'e gelsin.
Ne oluyor ya?
Ne bakayım çocuk? Geçsene, Şirin'e misin sen? Yoksa çok bilmiş mi? Hazır. Çek. Bırak. Güzel. Güzel, 8 güzel. Sonuçta dostluk kazanacak değil mi hocam? Buyurun.
Hocamızı kandırıp kendi tarafınıza çekmiş olabilirsiniz. Ama biz yemeyiz. Biz sizin gibi bozuklukları kumbarada biriktirip geleceğe yatırım yaparız aslanım.
Sen aslan deyince aklıma bir söz geldi. Çakalların yaygarası aslan yerden kalkana kadar sürermiş. Lakin şimdi konuşmayı bırakıp işimize bakalım, değil mi?
Gençler. Hazır. Çek.
İşte şimdi o bozuklukları harcama zamanı.
Göreceğiz velet.
Bırak.
Aa!
Ama
Nasıl olur ya?
niye sinirleniyorsunuz canım? Lütfen ama sinirlenmeyin. Yani bugün onlar kazanır, yarın siz kazanırsınız çocuklar. Sırayla kardeş kardeş. Ne söylerim ben? Çok güzel bir sözüm vardır. Hatırlıyorsunuz değil mi? Öğrenmeyi bilen hiçbir zaman kaybetmez. Ya kazanırsınız ya da öğrenirsiniz, değil mi?
Bizim onlardan öğrenebileceğimiz tek şey oyunculuktur hocam. Neden? Çünkü arkadaşlar iyi çocuk rolü yapmayı çok iyi bilirler. Yürüyün gidiyoruz.
Hocam kusura bakmayın ya.